Bir Yıldız Parlar. Bir yılbaşı sabahı. Arya yatağında kıvranıyor, kalkmamak için yatakta devinip duruyordu. Başucunda akşamdan kalan közleriyle sönmek üzere olan bir sobanın verdiği tatlı sıcaklık yataktan kalkmamasının büyük nedenlerinden biriydi. Evin içinde tarçın ve portakal kokusu hakim. Bir köşede süslü çam ağacı, pencerenin perdesi hafif aralanmış, dışarıda birbiriyle çılgınca oyun oynayan kar taneleri Arya'yı hipnotize etmişti. Arya eski, tek katlı minik bir taş evde babaannesiyle birlikte yaşamaktaydı. Anne ve babasını hiç görmemişti. Babaannesi hayvancılıkla uğraşıyor, geçimini süt satarak sağlıyordu. Arya bugün bütün hayatını değiştirmeye sebep olacak bir olay yaşayacaktı. Ama olacaklardan habersiz okula gitmek için ağır ağır hazırlanıyordu. Okula gitmekten nefret ediyordu. Ebeveynlerinin olmaması Arya'nın arkadaş ilişkilerini olumsuz etkilemişti. Babaannesi de geçim sıkıntılarıyla uğraşmaktan Arya'nın psikolojisini göz ardı ediyordu. Arya buğday tenli, siyah saçlı, yeşil gözlü ve keskin çene hattına sahip aşırı çekici bir kızdı. Ve sınıf arkadaşlarına oranla sınıfın en uzunu, en yapılısı ve en zekisiydi. Sınıf arkadaşları Arya'nın okuldaki başarısını, güzelliğini ve içine kapanık biri olmasından gizemli olmasını kıskanıyor ve hiç sevmiyorlardı. Arya istemeyerek de olsa çantasını hazırladı, babaannesinin hazırladığı beslenme çantasını koluna taktı ve okula doğru yola çıktı. Dışarıda yeni yılın gelmesiyle büyüleyici bir görüntü vardı. Kardan beyaza bürünmüş koca şehir, süslü ağaçlar, sokak lambalarına sarılı rengarenk ledler. Arya bu hoş görüntüler karşısında kaybolup gitmişti. Okula doğru yürümeye devam ederken birden gökyüzünde devasa bir ışık parladı ve kayboldu. Bu bir güneş ışıltısından biraz farklıydı. Yoğun kar yağışına ve kalabalık bulut trafiğine rağmen Arya gördüğü şeye anlam veremedi. Ama derse geç kalacağından yoluna hızla devam etmekteydi. Okula hızlı adımlarla girdi, sınıf kapısının penceresinden içeriği gözetledi, hoca çoktan içeri girmişti. İlk defa bir derse geç kalmıştı Arya. Kapıyı yavaş hareketlerle açtı, kafasını içeri doğru uzattı.
Günaydın. Girebilir miyim?
Günaydın, hoş geldin Arya.
Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim.
Sorun değil, buyur otur yerine bakalım.
Arya yerine geçer. Sınıfın camları süslenmiş, her yerde balonlar ve hediye paketleri. Sınıf arkadaşları ailelerinin aldığı yeni ayakkabıları, elbiseleri giyinmiş gelmişlerdi. Sınıfta bir çekiliş düzenlenmiş ama Arya'yı aralarına almamışlardı. Herkes birbirine hediyelerini veriyor ve aralarında eğleniyorlardı. Arya her zaman olduğu gibi en ön sırada tek başına üzgün şekilde hocanın dersin başlamasını bekliyordu.
Okulun arka bahçesinde çok küçük ama güneş parıltısı kadar güçlü bir cisim vardı. Arya'nın oturduğu yer pencereye yakındı ve o cismi fark etti. Arya pencereden dışarı doğru bir an sarkacak gibi oldu. Parlak cisim onu büyülemişti. Tam o sırada öğretmen panikle Arya'ya doğru koştu.
Arya, pencereden uzak dur.
Hoca ona yaklaştığı anda sınıfta kimsenin fark etmediği bir şey oldu. Hocanın boynunda yıllardır sakladığı deri kaplı eski bir kolye vardı. Bu kolye aslında nesillerdir ona emanet edilen kutsal kitabın, Elisar'ın küçük bir parçasını taşıyordu. Kitap sınıfın dolabında kilitli duruyor, kimse varlığından haberdar olmuyordu. Fakat Arya hocaya doğru geldiği anda kolyedeki parça birden alev gibi parladı. Sınıf bembeyaz bir ışıkla doldu. Hoca donup kalmış gözlerle Arya'ya baktı. Yüzü korkudan değil şaşkınlıktan titriyordu. İmkansız diye fısıldadı. Arya sen seçilmiş kişisin dedi. Kendi içinden. Arya geriye çekildi. Şaşkınlıkla ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Öğretmen sınıfın boşaltılmasını istedi. Elini uzatıp dolabın kilidini kırdı. İçinden eski, gümüş işlemeli, kapaklarında kadim semboller bulunan kutsal kitabı çıkardı. Normalde hiç tepki vermeyen kitap, Arya yaklaştıkça gökyüzündeki o ışık gibi parlamaya başladı. Öğretmen nefes nefeseydi. Bu kitap yıllardır sessizdi. Sadece kader tarafından seçilen kişi yaklaştığında uyanırdı. Kitabın içi tamamen boştu. Ancak Arya'nın yaklaşmasıyla belirli semboller açığa çıkmaya başladı. Bu semboller her bir yeteneğe tekabül ediyordu. Öğretmen Arya'ya inanılmaz bir heyecanla bilgilerini aktarıyordu. Arya anlamaya başlamıştı artık. Bir çaresizlik ve korkuyla hocasını dinliyordu.
Arya, sen o kişisin.
Peki ya şimdi ne olacak?
Ben de bilmiyorum.
Bu kutsal kitap hocanın eline nesiller boyu aktarılarak gelmişti. Kendisine anlatılanlar bunlardı sadece. Doğru zamanın ne olduğunu bilmiyordu. Ama doğru kişi geldiğinde kitabın tepki göstereceğini biliyordu. Doğru kişi geldiğinde ona kutsal kitabı nasıl kullanacağını, yeteneklerini nasıl edineceğini öğretecekti. Hoca da Arya da başlarına gelenlerden habersizdi. Hoca Arya'yı alıp okulun arka bahçesine gitti. Cismin olduğu yere varacakları sırada cismin kaybolduğunu fark ettiler. Hoca yine de ne olduğunu anlayamadı ve orayı terk ettiler. Hoca Arya'yı evine getirdi ve Arya için doğru zaman gelinceye kadar eğitime başlamış oldu.
Aradan tam 20 yıl geçti. Arya büyümüş, Elisar'ın öğretileriyle eğitilmiş, güçlenmiş ve sıradan bir insan olmaktan çoktan çıkmıştı. Artık eski taş evde yaşayan yalnız kız değildi. Dünyanın kaderine dokunmasını bekleyen kişiydi. Yeni yıl gecesi saat tam 12'yi gösterirken gökyüzünde iki dev yıldız birbirine çarpıştı. Çarpışmanın ardından gökten kopan dev bir parça hızla dünyaya doğru düştü. Düşüşün ardından bütün dünya aynı anda sarsıldı. Ve o gece dünyadaki tüm ölüler uyandı. Mezarlıklar açıldı. Savaşlarda ölmüş askerler, unutulmuş kahramanlar, yüzyıllar önce gömülmüş insanlar. Hepsi birer birer dirildi. Kaos başlamıştı. Kutsal kitap 20 yıldır saklı duran gücünü Arya'ya veriyordu. Kitabı eline aldığında sayfalar kendi kendine açıldı. Her sembol, her işaret canlı bir ateş gibi parladı. Kitabın içinde ince siyah saplı, gümüş uçlu bir asa belirdi. Asa Arya'nın avucuna değer değmez kitap alev aldı. Ve o semboller kadim, ışıkla yazılmış şekiller kitaptan koparak Arya'nın bedenine işlendi. Göğsünü, kollarını, sırtını saran parlak çizikler, güç anlamına gelen antik işaretler hepsi bir bütün haline geldi. Arya ışık içinde kaybolurken kulaklarında aynı ses yankılandı. Vakit geldi. Ölüler dünyanın her yerine yayılmış, insanlar kaçışıyor. Arya dünyanın her bir köşesine ışınlanabiliyordu. Zor durumda olan insanları hissediyor, yanlarına gidip onları kurtarıyordu. Elindeki asa yardımıyla adeta şimşekler çaktırıyor, ölüleri tuzla buz ediyordu. Dünyayı saran ölü ordusunun başında tek bir varlık vardı. Dead King. Zırhı karanlık bir sisle kaplı, gözleri ölümle parlayan, dokunduğunda her şeyin yaşamını söndüren bu varlık, yüzyıllardır ölüler aleminde mühürlenmişti. Ama yıldız çarpması o mührü kırmıştı. Ve kaderin acımasız bir oyunu vardı. Dead King aslında Arya'nın babasıydı. Arya bunu öğrendiğinde kalbi ikiye bölünmüş gibi hissetti. Onu hiç tanımamıştı. Ama şimdi bütün dünyanın sonu onunla yüzleşmesine bağlıydı. Arya, kutsal kitap sembollerle güçlenmiş bedeni ve elindeki asa ile ölü ordusunun arasından geçti. Her adımında ölüler eriyor, toprağa geri dönüyordu. Semboller ne kadar çok ışıldarsa Arya o kadar büyüyordu. Ve o gün buluşma gerçekleşecekti. Dead King bir dağın tepesinde onu bekliyordu.
Sonunda Geldin kızım.
Bunu söyleme. Dünyayı mahvediyorsun.
Ben dünyayı değil, kendi zincirlerimi kırmak istiyorum. Ölüler bana bağlı kaldıkça özgür olamam.
Özgürlüğün için milyonlarca insanı tehlikeye atamazsın.
Ben sadece seni korumak istedim. Tahtımın varisi olmanı.
Arya başını iki yana salladı.
Ben karanlığın varisi olmayacağım. İnsanların yanında duracağım.
Öyleyse kaderimizi savaş belirleyecek.
Arya ve Death King fazlasıyla kızışmıştı. Arya Death King'e doğru asasını kaldırdı.
Bunu bitireceğim baba.
Death King kılıcını çekti.
O zaman gel, son sözümüzü ışık ve gölge söylesin.
Ve ikisi çarpışmaya başladı. Dağın zirvesini ışık ve karanlık doldurdu. Karanlıkta ışık çarpıştı. Arya'nın bedenindeki semboller alev aldı. Kitap havaya yükseldi. Son bir ışık parlamasıyla Arya tüm gücünü topladı ve asasını yere vurdu.
Bu dünyadan git baba.
Death King bir çığlık attı. Karanlık zırhı çatladı ve dağıldı. İçindeki tüm kötülük, tüm lanet eriyip yok oldu. Ve Death King'in ölmesiyle dünyadaki tüm ölüler bir anda tuz buz oldu. Sessizlik geri döndü. Kaos son buldu. Arya sevilmeyen, dışlanan bir çocukken artık dünyanın kahramanı olarak anılmaya başlamıştı. Babasının karanlığı Arya'nın ışıltısıyla yok olmuş ve Arya tüm dünyada kara şimşek olarak anılmaya başlamıştı.